Menfaatleri icap ettirirse, insanlığı teşkil eden milletlerden her biriyle medeniyet icabı olan dostluk ve siyaset münasebetlerini büyük bir hassasiyetle takdir ederim. Ancak benim milletimi esir etmek isteyen herhangi bir milletin bu arzularından vazgeçinceye kadar amansız düşmanıyım.
Dostlarım, 57 yıl yaşadı. İlk halefi 89 yıl, ikincisi 103 yıl yaşadılar. Böylesine bir düşman dünyasından devraldı. O enkaza bir Çar devleti hüviyeti verirken ta Hayber geçitlerinden Viyana kapılarına kadar bir barış çizgisi kurdu. Evvela düşmanını Anadolu'nun stepinde yok ettiği Yunanistan'ın Megaloideas'ının mimarı ve tatbikatçısı Venizelos'u Ankara'ya getirdi. Türk-Yunan dostluğunun temelini attı. Geçmişi bir süngerle sildi. Ondan sonra oraya o zamanki adı Sırp, Hırvat, Sloven olan Yugoslavya'yı aldı. Romanya'yı aldı. Balkan Paktı'nı kurdu. Onunla da yetinmedi. Doğuya döndü. 8 sene gırtlak gırtlağa dövüşmüş. Bugün de selam vermeyen Irak ve İran'ı aldı. Hala oluk gibi kan dökülen Afganistan'ı koydu ve Sadabat Paktı'nı kurdu. Bununla da yetinmedi. Küçük Antant'ı Yugoslavya ve Romanya dolayısıyla yine çatısı altına aldı ve böylelikle barış çizgisini Hayber geçitlerinden Viyana kapılarına kadar uzattı. Ve bu meclisin birinci yıl dönümünde söylediği gibi bir barış havarisi, bir huzur ve sükun yıldızı olarak son nefesini verdi. Bir de bugün bıraktığı dünyanın o çevresine ve kendi memleketine bak.
Sakın ne bir şahsı, ne bir rejimi, ne bir idareyi kınadığımı zannetmeyin. Ben hayatımda bir siyasi partinin merdivenlerinden çıkmadım. Bir meslek teşekkülünde dahi yer almadım. Ama ben tarih yazdım. Masal. Bütün bunların ışığı altında size söyleyeceğim. Öyle zamanlar olur ki hayatta sevmediğiniz halde, mizacınız müsait olmadığı halde politika yapmaya mecbur kalırsınız. Türkiye bugün bu şartlar içinde. Politika beni alakadar etmez diyemezsiniz. Bir kere hümanizma ışığını söndürmemeniz için milletinizin ve memleketinizin Mustafa Kemal'in şu sözlerinde anlattığı gibi hürriyet ve istiklale ihtiyacı. Bu bir teori olmamalıdır. Çünkü hürriyet ve istiklali kısan ve kementleyen ufunetler, hastalıklar bünye değiştirmez, sadece isim değiştirir. Bunun altını çiziyor. Lütfen dikkat edin. Saygılar sunarım.
Çok teşekkür ederim.
Evet, değerli dostlarım,
Allah size sağlıklı daha nice ömürler versin.
bana birkaç dakika daha tahammül etmenizi rica ediyorum.
Size bir şey sorayım. Sizin Cumhuriyet'in geleceği hakkında gönlünüzde bir endişe var mı?
Bu akşamın görünmez görünmez kahramanları var. Onlara da teşekkür etmemiz gerekiyor.
Var mı?
Nitek şirketi bu akşam hiçbir karşılık almadan bütün bu ses tesisatını kurdu.
Olmasın. Estağfurullah. Buyurun.
Sahibi Rotaryen Belma Şamlı aramızda. Kendisini rica ediyorum.
O olmasın çünkü gerek yok.
Simultane hizmetleri sevgili İltay Güner'in kızı ama babasından daha ünlü Cumhurbaşkanlığına hizmet veren Hande burada.
Samsun'a çıktığında yapacaklarını söyleseydi peşinden bir kişi gelmezdi.
Hande'yi rica ediyorum.
Ama bugün 65 milyonun 64 milyonu onun peşinde.
Medline Sağlık Hizmetleri bize kapıda ambulansıyla ve kendileri de burada hazır bekliyorlar.
Gönlünüzde hiç endişe olmasın.
Onları rica ediyorum Medline.
Bu gençlik,
İstanbul Yelken Kulübü Rotary'e her zaman bağrını açmıştır.
hiç endişeniz olmasın.
Halil, Sayın Müdür Halil Duru'yu rica ediyorum. Kendilerine Kuvayi Milliye Kılıcı vermek istiyorum hepinizin adına.
Yok. Delikanlı olabilir. Yok. Delikanlı olabilir.
Sabah en son çıkanlar.
Yok. Delikanlı olabilir.